Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Swiss roll yani İsviçre rulosu çikolatalı rulo pasta tarifi vereceğim. Öncelikle yumurta ve şekeri köpürtüyoruz. Daha sonra sıvı yağ ekliyoruz ve kakao, Nescafe ve tuzu ilave ediyoruz. Un, kabartma tozu ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Hepsini birden çırpıyoruz. Sıvı akışkan bir kıvam olacak. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yayıyoruz. Yağlı kağıdın üzerine tekrar sıvı yağ sürüyoruz ki kekimiz kolay çıksın. İyice kekimizi yayalım. İnce bir kek olacak zaten. Kabarmasına gerek yok. Sadece sekiz dokuz dakika pişecek. yüz yetmiş beş derecelik fırında sadece sekiz dakikaya ayarlıyoruz. Şimdi kremasına geçelim. Belirtilen ölçülerde kremamı tartıyla zaten tarttım, size gramajlarıyla vereceğim. Benmari usulü bitter çikolatasıyla kremayı eritiyoruz öncelikle. Çikolatamız bitter çikolata olsun. Daha sonra kremanın içine Nutella gibi kahvaltılık, e, çikolatalar gibi kremalar ekleyebilirsiniz. Hani ağır olmasın derseniz. Çünkü bitter çikolata kendi başına çok ağır oluyor. Benmari usulü eritiyorum gördüğünüz gibi. Sonra soğumaya bırakacağım. Kekimi kontrol ettim. Bir dakikaya daha ihtiyacı var. Evet, çikolatamız oldu, kekimiz de oldu. Sadece bir dakikalık, e, şeyde bırakıyorum, soğumaya bırakıyorum. Kakao serpilmiş yağlı kağıdın üzerine ters çevireceğim. Sadece bir dakika soğudu. Hemen ters çeviriyorum. Burası biraz, e, tabii meşakkatli. Benim kekim biraz yapıştı. Normalde bu olmaz. Ben bir dakika daha tutmam gerekiyordu. Ben erkenden aldım. Hemen kekimizi rulo yapıyoruz. Kremamıza geçiyoruz. Şimdi belirtilen gramajlarda tekrar tartıyorum sizin için kremamı. Şimdi kremamı köpürteceğim.
Çok köpürtmeyin çünkü tereyağına dönüşebilir. Sadece biraz katılaşana kadar, yumuşak bir krema olana kadar gördüğünüz zaten videoda. Sonra ben benmari usulü eritilmiş çikolatamı ekledim. İkisini bir çırptım. Ben bunu biraz beş on dakika buzdolabında bekleteceğim. Sizin için burayı hızlandırıyorum. Sonra içine Nutella ekledim. iki, iki çorba kaşığı. Tekrar çırptım gördüğünüz gibi. Bu sefer mikser değdirmedim çünkü daha da yumuşak olmasını istemiyorum. Biraz daha katı olursa daha iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar benim kekim biraz, e, parçalandı çünkü hani pişirme süresini ayarlayamadım. Ama çok lezzetli, muhteşem bir kek oldu. Kesinlikle tavsiye ederim denemenizi. Damla çikolata, çikolata, muz ne isterseniz ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamı kestim. Dolapta çok güzel dondu. Şimdi sizin için yumuşaklığını kontrol edeceğim. Tadına bakacağım. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Çikolata severler için bomba bir tarif. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Ve videonun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim.